Amerikan hisseleri zayıf imalat sanayi verisine ve tahvil getirilerindeki yükselişe rağmen seans sonuna doğru gelen alımlarla günü pozitif alanda kapatmayı başardı. Muhteşem 7 hisseleri Meta ve Nvidia öncülüğünde piyasanın itici gücü olmaya devam ediyor. Demir çelik ve alüminyum hisseleri de Başkan Trump'ın vergi artışı tehdidi sonrası güçlü seyrediyor. Amerika'nın bazı Çin ürünlerine vergi istisnasını Ağustos sonuna kadar uzatmasıyla Beyaz Saray'ın Trump ve Xi bu hafta görüşebilir açıklaması piyasaları destekliyor. Ancak tahvil verisinde 5 yılla 30 yıl arasındaki farkın 2021 sonrası en yüksek seviyeye yaklaşması rahatsız ediyor. Vadeli piyasada kazançların çoğunun geri verilmesi zeminin kaygan olduğunu gösteriyor. Borsa İstanbul sert düşüş sonrası 9000 kritik desteğinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bankalar korkulduğu kadar kötü olmayan Nisan rakamlarının desteğiyle pozitif ayrışıyor. Yüksek fonlama maliyetleri nedeniyle karlılık ilk çeyreğe göre gerilese de yıllık bazda sanayi şirketlerine göre güçlü artıyor. Yabancı mevduat ve kalkınma bankaları görece güçlü dururken kamu bankaları negatif ayrışıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay negatif bir açılışa işaret ediyor. Saat 10'da açıklanacak enflasyon verisi günün önemli gelişmesi. Mayıs ayı enflasyonu için piyasanın ve iş yatırımın beklentisi %2 ve %2,2 düzeyinde. Gıda ve kira kalemleri enflasyonda oynaklığa yol açacak temel unsurlar olarak öne çıkıyor. Ekonominin yavaşladığı ortamda piyasanın ümidi, düşük bir enflasyon verisinin ardından Merkez Bankası'nın gecelik fonlama maliyetini indirmeye başlaması. Beklentilerden iyi beyaz eşya Nisan verileri sonrası sınırlı pozitif tepki beklerdik ama piyasa bu yönde bir fiyatlama yapmadı. Amerika altın madeni hisselerindeki güçlü yükseliş sonrası Koza grubu ve gübre fabrikalarında pozitif tepki görebiliriz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Emlak GYO ve Koç Holding. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.